Evet arkadaşlar, görüyorsunuz abimiz şu anda camı açıyor ve ön cam nasıl değiştiriliyor görün arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle bakın. Orada abimiz ne yapıyor bir dakika. Ne yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şöyle ön cam kırılmış görüyorsunuz. Değiştireceğiz. Böyle arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu ben YouTube'a atacağım. Cam nasıl değişiyor? Merak eden varsa gitsin YouTube'da bunu izlesin arkadaşlar. Evet, şu anda camımız kalkıyor. Şöyle. Ustamız da yapıyor. Ha, gerçekten ustamız da yapıyor.
Faruk Usta.
Faruk Usta değil mi arkadaşlar?
Faruk.
Evet.
Alper abi.
Evet. Arkadaşlar şöyle. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bak cam şu anda çıkıyor. Cam şu anda çıkıyor arkadaşlar. Cam nasıl çıkılıyor? Nasıl takılıyor? Onu göreceksiniz. Şu anda. Evet. Faruk ustamız yapıyor gerçekten. Evet, şu anda cam yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yeni camımız burada arkadaşlar. Bakın. Yeni camımız burada. Almışız tertemiz. Abimiz şu anda bunu takacak. Ve bu videoyu gerçekten YouTube'a gidin izleyin arkadaşlar. Bak şu anda abimiz takacak. Abi onun sıfırı taksan daha iyi olmaz mı?
Gerek yok abi.
Hı?
Bunun sıfırına gerek yok.
Al al.
Aleykümselam, buyur abi.
Şey abi ya. <coughs> 2006 Kangoo'nun sağ aynanın dışı var mı?
Kapağı mı abi?
He, kapı.
Var abi.
<clears throat> Ne kadar abi?
100 lira abi.
Ha, dur bakalım.
Evet. Şöyle bunu da taktık arkadaşlar.
2006.
Şöyle bakalım. Bunu izleyin arkadaşlar. Camcılar gelsin.
Bekliyorum abi.
Bu şekil.
Ne oldu?
Bakalım.
Yok mu?
Buraya genelde.
Onu geri çıkarayım değil mi?
Şu camı takayım abi, ben göndereyim size.
Tamam.
Hı hı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz bunu. Mutlaka mutlaka gidin bunu izleyin arkadaşlar. YouTube'da bunu izleyin. Araba camı nasıl takılıyor? Faruk abi gösteriyor şu anda arkadaşlar.
Bak şunu şöyle bir tutar mısın?
Dur. Şöyle ben çekeyim.
Basma. Basma.
Heh, böyle mi tutayım?
Tek tut.
Tamam.
Basma.
Evet. Arkadaşlar şu anda ustamız burada. Tamam. Evet bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Vay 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 vay. Ustamız da bu işi yapıyor. Ha. Bak gördünüz mü? Ustamız da bu işi yapıyor. Evet. Evet, bir tane cam olmuş 2000 arkadaşlar. Şu anda 2000'e takıyoruz şunu. Arkadaşlar camımız kırılmıştı. Görüyorsunuz. Vay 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 işte. İşte işte işte. Şöyle. Arkadaşlar. Ustamız buradan. Herhalde tam oturmamış. Evet. Şuradan bakalım. Faruk abimiz bu işi yapıyor arkadaşlar. Kimin arabası camı kırılmışsa gelsin burada tamir etsin. Evet. Gaziantep sanayisinde bakın. Güneşler otomotiv tam karşısı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dur güneşin de bir reklamını yapalım. Ha şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu.
Hayırlı olsun abi.
Düzgün bir şekilde abimiz takıyor. Gerçekten bu işi yapıyor. Bu işi yapıyor arkadaşlar. Bakalım. Ha, ne oldu orada? Bakalım.
Bir kontrol et abi, şurası sanki şey, ha, orası var ya. Evet.
Burada şey var. <coughs> Toz pisliği var, bir şey değil. Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Evet. Evet, evet arkadaşlar. İşte bu videoyu. Bunu YouTube'a gidin, izleyin arkadaşlar. Bunu atıyorum YouTube'a. Arkadaşlar, içinde göstereyim. İçinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şöyle. Camımız yeni arkadaşlar. Dur, o tarafa da bir gösterelim. Evet, evet, evet. Burada arkadaşlar bir sıkıntı görünmüyor. Bakalım. Tamam. Görüşürüz herkese. Bu da selam olsun. Bunu mutlaka YouTube'a gidin, izleyin arkadaşlar.